Hemen bu güzel röportajımıza da böyle bir Taner Bey'i tanıyarak başlayalım. Buyurun.
Ben Taner Kumkale, Antalya'nın Elmalı ilçesinde doğdum. Bujuteri aksesuar işi yapıyorum. iki bin on dokuzda devraldım bu mağazayı. Güzel bir iş, zevkli bir iş. Bu şekilde.
Hemen tanıyalım efendim. Baktığımız zaman ürün yelpazeniz bayağı bir geniş.
Geniş.
Böyle kısaca bir anlatabilir miyiz firmanızı? Geldiğimiz zaman biz nelerle karşılaşıyoruz?
Yani burası yüz metrekare bir mağazamız. Hediyelik eşya ve daha çok küpe, kolye, aksesuar ürünleri yelpazemiz var mağazamızda.
Evet. Yani bir kadının aradığı her şey var.
Her şey var kesinlikle.
A'dan Z'ye diyebiliriz.
A'dan Z'ye diyebiliriz.
Zor bir iş. Hataya değer yok bu işte. Peki siz bu başarıyı ve istikrarı neye borçluyuz?
Ürünlerimizi sürekli güncelliyoruz. Hani işimizin başındayız, takip ediyoruz, bırakıp gitmiyoruz. Bir de müşterimiz ne istiyor?
Ha, talepler ne?
Talepler ne? Onlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz.
Seviyorsunuz da mesleği.
Seviyorum. Güzel, zevkli iş.
Uzman da bir kadro var gördüğümüz kadarıyla.
Evet, biz burada
Hanımefendiler de burada görevlerini yapıyorlar, mesai arkadaşlarınız. Kaç kişilik bir ekip var burada?
burada toplam üç kişiyiz. iki kişilik çalışma arkadaşımız var. Benle beraber üç kişiyiz.
Siz de Joker.
Evet.
<laughs> Siz de hep sahada hem buradasınız.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Peki şöyle bir geriye dönüp bakınca hayal ettiğiniz yer mi? Taner Bey, ya da bundan sonra hani düşüncelerde, hedeflerde neler olur? Yani ne bileyim şubeleşmek gibi olabilir, farklı bir konsept olabilir gibi.
Yani şu anda hayal ettiğim yerdeyim. Memnunum da. Bakalım artık gelecek ne gösterir, ne kadar büyürüz, ne olur onu zamanla göreceğiz.
Biz bu yolda başarılar dileyelim. O zaman herkesi buraya davet edelim, gelsinler, görsünler.
Teşekkürler. Kesinlikle Antalya'nın Güllük Caddesi'nde mağazamız. Herkesi bekleriz buraya.
En azından gelirler, bir çayınızı, bir kahvenizi içerler.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki her zaman.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da her zaman daim olsun. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.